Bir de şu şey
Bunun yuvarlamasını çıkarmamız için buraya basmamız gerekiyor. Seval. Tamam. Ayşe bak, tabii ki Ayşe'ye karışma. Seval öyle yapalım mı? Vereceğim ona. Şimdi fırına İkinci makinalarımı KOSGEB desteğiyle aldım. Onlara teşekkür ediyorum. İşlerimi dolayısıyla geliştirdim. Daha faaliyet bir şekilde. Bunun yanı sıra tabii ki işler geliştikçe yanımızdaki hanımları istihdam oranı da arttı yani. Bu görmüş olduğunuz hanımlar şu anda ev bütçesine müthiş bir katkıları oluyor. Bizler de kendilerine destek oluyoruz dolayısıyla. Şu anda bir fiil çalışmakta olan 4 kadın var, pardon 5 kadın var. Ortağımla beraber 7 kişi şu anda bir fiil çalışmaktayız. Bizler yoğurma makinesi etle pirinci buluşturduktan sonra karabiber ve vesaire bazı şeylerle yoğrulduktan sonra ikinci bir aşamaya geçiliyor. Orada yuvarlama aşamasıdır. Orada makinalarımız mevcut zaten. Daha sonra biz baktık ki yani biraz işler uzamasın diye görmüş olduğunuz o fırını, kombi fırınımızı aldık. Buhar sistemiyle el değmeden hijyenik bir şekilde yapıyoruz. Daha sonra soğutma sistemine geçiyoruz. Yani sadece yuvarlamayı yuvarlayıp da hani bırakmıyoruz.
Buradaki çalışan kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimize eskiden nasıl ki hani konu komşu bir araya gelip de dertleşirlerdi, ortaklarına bir sorunlar bulurlardı. Biz şu anda tamam teknolojik bir şekilde yapıyoruz ama buradaki kardeşlerimize birer ablalık yapıyoruz, biraz kardeşlik yapıyoruz. İmece usulü onların sorunları varsa çözmeye çalışıyoruz yani. Yani sadece işimiz yuvarlama değil.
Oradan bak Avar şimdi köprüde ben
Ne güzel olmuş.
İşinize bak.